Arkadaşlar merhabalar. Bir kaldırma kuvveti sorumuz var. Ee, bu soruya geçmeden önce iki bin yirmi yılında bu soruya benzer çıkmış bir soru vardı. Kısaca bir ona değinmek istiyorum. Ondan sonra soruma geçeceğim. Soru şöyleydi. Bir kap vermiş. İçinde bir miktar su dolu ve bir cisim burada yüzüyor. Şimdi öncelikle biz yüzen cisimlerde arkadaşlar bunun aşağı doğru bir ağırlığı var G. Bunu da dengeleyen tek kuvvet kim? F K. Biz yüzen cisimlerde F K'nın G'ye eşit olduğunu bir hatırlayalım önce. Şimdi soru şunu diyordu. İşte cisim yüzüyor. Suyun içine bir miktar tuz atılırsa kaldırma kuvveti ve batan hacim nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar kaldırma kuvveti formülümüz F K eşit V batan D sıvı G değil miydi arkadaşlar? Burada yer çekimimiz sabit. Sen suyun içine tuz koyarsan ne olacaktır? Öz kütlesi, sıvının öz kütlesi artacaktır. Dolayısıyla D sıvı artacak. Ee, yüzen cisimlerde F K G'ye eşitti. Kaldırma kuvveti değişmeyecek. Bunu biliyoruz. Ee, sıvının öz kütlesi artarsa batan hacim ne olacaktır? Azalacaktır. Sorumuz böyleydi arkadaşlar. Çıkmış sorumuz böyleydi. Gördüğünüz gibi gayet basit bir soruydu. Yüzen cisimlerin ağırlığının F K'ya eşit olduğunu bilirsek ve F K formülümüzü bilirsek V batan D sıvı G olarak kolaylıkla yapabileceğimiz bir soruydu. Sorumuza gelecek olursak arkadaşlar, Elif K sıvısına X, Y cisimlerini bıraktığında cisimler şekildeki gibi dengeleniyor. Elif K sıvısına K ile karışabilen L sıvısını eklediğinde Y'nin batan hacminin azaldığını gözlemliyor. Elif yaptığı bu deneyle yargılarından hangisine, hangilerine varır? Şimdi arkadaşlar, öncelikle şurada kilit bir cümle var. Y'nin batan hacminin azaldığı gözlemleniyor. Gözlemliyor Elif. Şimdi öncelikle arkadaşlar yine Y'nin bir ağırlığı var aşağı doğru, yukarı doğru F K'sı var. Bu kuvveti, bu iki kuvvet birbirini dengeliyor. Başka kuvvet yok. Dolayısıyla da arkadaşlar F K'nın burada da ağırlığa yani G'ye eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi F K formülümüzü yazarsak F K eşittir V batan D sıvı G. Şimdi arkadaşlar yüzen cisimlerde neydi? Kaldırma kuvveti ağırlığına eşitti. Batan hacminin azaldığını diyor. Bakın batan hacmi azalıyorsa bu cisim hala yüzüyor. Dolayısıyla da F K değişmedi arkadaşlar. Hala yüzüyor. Hala ağırlığına eşit.
Bu bir. İkincisi, batan hacminin azaldığını söylüyorsa ve F K'mız değişmiyorsa dolayısıyla da D sıvı artacaktır. O zaman ben buradan hemen biri yorumlayabilirim şu an. Sen bir sıvının içine başka bir sıvı kattığında eğer karışımın öz kütlesi artıyorsa ilk durumdan senin eklediğin sıvı mevcut sıvıdan daha yoğun bir sıvıdır. D L büyüktür D K'nın olduğunu hemen buradan öğrendim ve tikimi attım. Y'ye etki eden kaldırma kuvveti azalır diyor. Bakın arkadaşlar, Y'yi yorumlarken kaldırma kuvvetinin, e, hala ağırlığına eşit olduğunu ve değişmeyeceğini söylemiştik. X'e gelecek olursam, şimdi burayı iyi dinleyelim. Diyelim ki sıvının öz kütlesi arttı ama X'in öz kütlesi hala sıvıdan büyük. Böyle bir ihtimal var. Hemen şuraya bir F K eşit V batan D sıvı G diyelim. Sıvının öz kütlesi arttı ama X'in öz kütlesi hala sıvıdan büyük kaldı diyelim. X'in hacmine V diyelim. X'in hacmi değişmedi. V batan değişmedi. Yer çekimi değişmedi. Ama sen sıvının öz kütlesini artırırsan, sıvının öz kütlesini artırırsan X, e, yukarı doğru hareket etmese bile kaldırma kuvveti arkadaşlar artacaktır. Do-, e, dolayısıyla ben üçe de doğru derim ve cevabımız Denizli bir üç olur. Arkadaşlar, e, takdir edersiniz ki uzun bir soru oldu. Fakat fizik, e, benim videolarım biraz uzun oluyor arkadaşlar. Fizik otuz kırk saniye ile anlatılacak bir şey değil. Ya da otuz kırk saniyede anlatılacak bir soru size seçersem vermek istediğimi size veremem. Hatta ben bunu ilk, e, videomda da anlattım. Yani konu anlatır gibi soru çözeceğim. Dolayısıyla arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim.